Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Kuduri rahimehullah'ın Muhtasaru'l-Kudûrî adlı eserinden dersimize devam etmekteyiz. Dersimiz kefaet meselesi. Kefaet, küfü yani denk demektir. İhlas suresinde de buyurulduğu üzere velem yekullehu küfüven ehad. Mevla Teala'ya kimse denk, karşı aynı seviyede olamaz. Fakat nikahta ise denklik, nikahta tarafların birbirleriyle denk olmaları, birbirlerine uygun düşmeleri nikahın devamlılığı açısından önemlidir. Ve nikah devamlılığı en başta kastedilen akitlerden bir tanesidir. Yani hayat akdidir. Hayatın başından sonuna kastedilen akitlerdendir. Özellikle gençler o heyecan ile, o hayatın o heyecanı ile velilerinin bu konudaki taleplerine riayet edemeyebilirler. Edemezlerse velilerine de belli durumlarda zarar da vermiş olabilirler. Bu zararları özetlemek gerekirse o ailenin, yani kadının kendi ailesinin kızının kendisine uygun olmayan bir aileye gitmesi sebebiyle toplumda ayıplanması veya ayıplanmasından daha öte mehirdeki ortalamayı düşürmesi gibi. İnşallah mehir misil bölümünde de konuşacağımız üzere kızın aldığı mehir kendi erkek tarafından olan kız akrabalarının mehir ortalamasına etki etmektedir. Bu sebeplerle ailenin velileri, o an itibariyle asabe dediğimiz ailenin başında bulunan kişiler diğer kızlarını aile ortalamasını tabiri caizse korumak kastıyla buna itiraz edebilirler. Dolayısıyla ve ailenin ar edinmesi ve aynı şekilde genel itibariyle kendi kızlarını da düşünmek burada söz konusudur. Dolayısıyla bu kasıtlarla veliler bu denkliğin oluşmaması sebebiyle o nikahın bozulmasını, tekrar inşa edilmesini talep edebilirler. Veyahut da bu nikahın şu haliyle devam etmemesini talep edebilirler. Şimdi burada birkaç meseleyi önceden zikredelim ki Kuduri bazı noktalarda hızlı geçecek. Birçok şerhte detaylı mesail var. Biz burada ağzımız döndükçe bir kısmını sizlere aktaralım. Şimdi denkliğin mahiyetinin neler olduğunu inşallah İmam Kuduri rahimehullah konuşacak. Fakat denkliği talep etmek kimin hakkıdır? O konuya girdiğimizde velilerin hakkıdır deyip mutlak manada konuşacağız. Burada velilik sıralaması genel itibariyle asabelikle başlayacaktır. Asabelikte de şu dört kelimenin illa ezberlenmesini tavsiye ediyoruz. Özellikle asabelik ahkamına, mirastaki asabelik ahkamına çok hakim olmayan kardeşlerimiz için.
Bünüvvet, übüvvet, uhuvvet, umumet. Bu dört meselenin şöyle bir faydası var. Kolay, kolay bir şekilde meseleyi zapt edebilmeye yarıyor. Bünüvvet demek mahremiyette de konuştuğumuz üzere furu meselesi. Yani kişinin kendi furu, kendi bütün erkek evlatları, evladının evladı demektir. Bu dört sıralama asabeliği özetlemektedir. Bünüvvet evlatları, übüvvet babaları, yani babalardan kastımız babamız, babamızın babası. Burada ama mahremiyetteki gibi annemizin babası katılmaz asabelik sıralamasında. Sadece erkekler erkeğe doğru gider. Araya bir kadın girdiğinde o asabemiz sayılmaz. Dolayısıyla bünüvvet dediğimizde illa erkekten erkeğe gitmesi, übüvvet dediğimizde yine erkekten erkeğe gitmesi şarttır. Araya bir tane erkek kadın girmesi durumunda o ceddi fasit dediğimiz asabelin fesadına uğrayacaktır. Ona asabe denmeyecektir. Dolayısıyla üstlerimize baktığımızda übüvvet dediğimiz babamız, babamızın babası, babamızın babası gibi kimselerdir. Bunlar burada kefaette biz genel itibarıyla itiraz etme hakkını erkeğe itiraz değil de kadına itiraz olarak değerlendiriyoruz. Çünkü bir erkeğin almış olduğu hanımından dolayı ailesinin bir ar edinmesi ve toplumda baskı görmesi çok daha nadir bir durumken bir kadının gitmiş olduğu kocadan dolayı kadının ailesinin ve kadının kendisinin ar görmesi, denkliğin zıtlığının oluşması ve zarar görmesi daha fazla söz konusu. Dolayısıyla konumuzda hep kadının gittiği aile değil de erkeğin alması sebebiyle kadında oluşan denklik eksikliğini konuşmuş oluyoruz. Şimdi bünüvvet dedik, furuğumuz dedik, übüvvet dedik, babalarımız dedik, uhuvvet, eczaul eb dediğimiz kısımdır. Yine ila nihayedir. Yani erkek kardeşimiz, erkek kardeşlerimizin evladı, onun evladının evladı, onun evladının evladı. Umumet dediğimiz yer ise, dördüncü kısım ise bizim amcalarımızdır. Amcalarımız yine aynı şekilde isterse babamızın babası olan dededen olsun, onun babasının babası olan dededen olsun, fark etmez. Burada mahremiyette dikkat ederseniz burada dereceyi ula ile sınırlandırmıştık. Yani amcalarımızın kendileri bize haram oluyordu fakat amcalarımızın evlatları bize haram olmuyor idi. Fakat asabelik sıralamasında bu ila nihaye iner. Dolayısıyla amcalarımızın evladı, evladının evladı, evladının evladı sonsuza kadar iner. Dolayısıyla biz burada anlatmak istediğimiz nokta bizim erkekten erkeğe geçen asabelik akrabalık sıralarımızda velimiz olan kişi kim ise bunun velimizin bir zarar görmesi mahkemece ispat ve kabul edilirse mahkemenin burada ayırabilme yetkisi vardır. Burada mahkemenin ayırabilme yetkisi Karı koca dışında ikinci bir hak ortaya çıkasıya kadardır ki bu üçüncü hak sahibi olan kişi ancak çocuktur. Dolayısıyla denklik dediğimiz kavramı çocuğun doğmasını bekleriz. Çocuğun doğması oluşasıya kadar veli bu nikahın yapıldığını görse, sussa önemli. Kabul edici ikinci bir fiil yapmaması lazım. Mesela kızının çeyizini götürdü gibi. Kızının bu kocaya varmasına rıza gösterdiğine delalet eden ikinci bir fiil yaparsa o zaman damat bey kayınpederinin böyle bir denklik talebinin reddedilmesine bunu delil sunabilir. Dolayısıyla denkliğin itiraz edilebilmesi için kabul edilmemiş olması şarttır. Daha yüksek velinin bulunmaması durumunda sıradaki veli kimse, az evvel saymış olduğumuz sıralamaya göre sıradaki veli kimse o velinin bu itiraz hakkı vardır. Şimdi kısaca şuraya bir özet daha ilave edelim. Belki diğer miras meselelerinde de fayda olur. Asabilik sıralamasında bu bünüvvet, übüvvet, uhuvvet, umumet diye saymış olduğumuz dört kısım her biri birer ayrı cihettir. Sırasıyladır. Ve bu cihetlerin birisi diğerinden mukaddemdir. Yani bünüvvet varken übüvvete itibar edilmez. Übüvvet varken uhuvvete itibar edilmez. Bunlar her birinin sıralaması itibariyle muteberdir. Dolayısıyla kurbu cihet burada esastır. Dolayısıyla bizim mesela aklımızı yitirdik. Velimiz olarak birisi bizi evlendirecekse o kişi kurbu cihet açısından önce evladımız olabilir. Sonra babamız olabilir gibi sırayla gider. Burada bazı ihtilaflar da var tabii evlat ve baba meselesinde. Fakat asabelik sıralamasında kurbu cihet daha önceliklidir. Kurbu cihetle beraber ikinci mesele de kurbu derecedir. Bunlar derece olarak, uzaklık olarak daha farklıysa, mesela babam varken dedem übüvvet açısından aynı cihette olmalarına rağmen babam varken dedem sıraya geçemez. Dolayısıyla babam daha yakın veli olduğu için kefaeti talepte olsun veya asabilik ahkamında olsun her zaman babamın varlığı dedemi düşürür. Dolayısıyla kurbu cihetle beraber kurbu derece önemlidir. Ve üçüncü olarak da bünüvvet übüvvet dışında kalan meselelerde olan kurbu karabe vardır. Kurbu karabe de bizim uhuvvet dediğimiz, yani babalarımızın evlatları dediğimiz, bizim seviyemizde olan kardeşlerimiz, bizlerin yani yine kardeşlerimiz ve asabelerimizdir. Eğer akli noksanlıklar veya diğer sebeplerle herhangi bir şekilde kardeşlerimiz bizim velimiz olur da kefaeti talep eder veyahut da asabelikte de olsa aynı şekilde, yani miras ahkamında da aynı şekilde asabeler kurbu karabe açısından, yani bir taraf hem anne baba bir, bir taraf baba birse kurbu karabe olan anne baba bir daha önceliklidir. Asabelikte baba birlik vardır, anne birlik hiç yoktur. Dolayısıyla anne baba birle baba biri karşı karşıya getirdiğimizde anne baba bir olan baba bir olan kardeşe nispetle daha mukaddemdir. Karabet daha fazla olduğu için diyelim. Dolayısıyla velilerin kimler olacağını anlamış olduk. İkinci olarak Veliler burada nikah hakkını talep edebilmesi için az evvel de beyan ettiğimiz gibi üçüncü birisinin hakkına girilmemesi lazım. Yani yeni bir çocuk doğumu oluşursa eğer, taraflar evlendi, evlendikten sonra veli sustu. Yani herhangi bir kefaete rıza gösteren, mehri getirmek götürmek gibi, mehri kabul etmek gibi veya çeyiz götürmek gibi herhangi bir şekilde rıza gösteren hiçbir fiil yapmadı, sustu. Sustuğu sürece mahkeme hakkı düşmez ondan. Hatta taraflardan bir tanesi itiraz etmese, olayı anlatsa bile, olayı anlatması bile yeterli değildir tek başına. Bahir'de bu konu daha detaylı izah ediliyor. Genel olarak baktığımızda kişinin susması burada tam manasıyla tek başına bu velayet hakkını düşürmez, kefaet hakkını düşürmez ve dolayısıyla kişi velayetini icra etmek için uygun bulduğu bir zamanda mahkemeye müracaat edip velayetini icra edebilir. Ta ki çocuk doğasıya kadar. Eğer çocuk doğduysa velayetini icra etmek için kefaet talebiyle mahkemeye başvurursa da artık üçüncü bir şahsın yani çocuğun hakları devreye girdiği için ailenin haklarını korumak için çocuğun hakları feda edilmeyecektir. Ve dolayısıyla artık denecektir ki çocuğun hukukuna riayet sebebiyle kefaeti değerlendirilmeyecektir. Bu konuda velilerin haklarını talep etmesi hususunda İmam-ı Azam ve İmam Yusuf Rahimullah aralarında bir ihtilaf bulunmaktadır. İmam-ı Azam Efendimiz aynı seviyede birden fazla veli varsa velilerin bir tanesinin kabulüyle tabiri caizse her birine müstakil verilmiş bir hak gibi gördüğü için bir tanesinin kabulüyle denkliğin düştüğünü, diğer velilerin bu konuya itiraz edemeyeceğini ifade eder. Dolayısıyla misal verelim, eğer erkek kardeşler var diyelim misalimizde. Bu erkek kardeşlerden bir tanesi kefaetin bulunduğunu ifade ederse, kabul ederse, herhangi bir ikrarda bulunursa bu kabulüne dair bu yeterli olacaktır. Diğer kardeşlerin kabulüne gerek yoktur. İmam Yusuf Rahimullah ise genel itibariyle velilerin zarar görmesine bakarak burada genel değerlendirmede İmam Yusuf Rahimullah bütün velilerin hepsinin burada eşit olduğunu, bir tane velinin dahi itirazının yeterli olduğunu ifade etmektedir. İmam Şafii Rahimullah da bu görüştedir. Az evvel biz illa bir çocuğun haklarının ortaya çıkmasından bahsetmiştik. İbn-i Nüceym Rahimullah da burada çocuğun illa doğmasının değil, gebe kalmasıyla bile artık kefaet talebinin başlayamayacağını ifade etmektedir. İmam-ı Azam'dan yapılan bir rivayette de İmam-ı Azam Efendimiz bu kefaetin talebi hususunda mahkemeye gerek duyulmadığını, çünkü herkesin her türlü nikahı mahkemeye yükseltemeyeceğini ifade etmektedir diyelim. Şimdi inşallah ibaremize, meselemize başlayalım. Vel kefâetu fin nikâhi mu'teberatun. Nikahtaki kefaet muteberdir.
Kefaetin muteber olması ile ilgili alimlerimiz arasında birçok ihtilaflar zuhur etmektedir. Özellikle kefaetin hangi örfte ne kadar geçerli olduğu zaman ve örf ile çok değişmektedir. Şöyle ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ve şu anda da çoğu zaman bu şekildedir. Araplar kendi aralarındaki nesebi çok önemsemekteler ve aileyi, kızın ailesini genel itibarıyla o nesebe uygunsuzluk sebebiyle çok fazla ağara tabi tutmaktalar. Dolayısıyla Arapların bu konuda çok toplumsal baskıya uğramaları sebebiyle orada itibar edilirken bizim açımızdan bu itibar daha da azalmaktadır. Dolayısıyla bu zamanın ve örfün değişkenliğiyle değişen fıkhi bir meseledir. Bunları öğrenmiş olmak değişen şartlara hazır olabilmeyi, o konuyu doğru anlayabilmeyi bize sağlaması açısından önemlidir. Dolayısıyla biz bunu bir hüküm vermek açısından değil de fıkhi bir mütalaa olarak okumuş oluyoruz diyelim. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den, İmam Kerhi rahimullah'tan da kefaete itibar hususunda bazı rivayetler bulunmaktadır. Genel itibariyle bu denkliği kabul etmemek yönünü daha ağır bastırmaktadır İmam Kerhi rahimullah. İmam Malik'ten de farklı hususlarda, yani sadece din hususuna itibar etmek gibi rivayetler bulunmaktadır. Bu rivayetlerin genel temelinde yatan unsur ennâsu sevâun ki esnânil meşti gibi hadis-i şeriflerdir. Yani insanlar bir tarağın tırnakları gibi her biri eşittirler. Dolayısıyla eşit bir muamele üzerinedirler. Veya genel itibariyle Allah katındaki üstünlüğünüz ancak takva iledir ifadeleri bunu ifade etmektedir. Ama genel itibariyle toplumda burada bir ağrın görülmesi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kefaetle alakalı Kureyşun ba'dhum ekfa'un li ba'din vel arabu ba'dhum ekfa'un li ba'din gibi hadis-i şeriflerden dolayı, yani Kureyş birbirlerine küfüdürler, denktirler. Araplar birbirlerine denktirler hadis-i şeriflerinin de anlaşılabilmesi için yine denkliği beyan eden birçok hadis-i şerifte bulunduğu için denklik hususunda alimlerimiz arasında birçok ihtilaf bulunmaktadır. Fakat İmam Kuduri Rahimullah bu denkliğe tamamen itibar edileceğini ve bu itibarın devam etmesinin o toplumun örfüne göre oluşabileceğiyle alakalı itibarı ortaya koymuş oluyor. Vel kefâetu fin nikâhi mu'tebaratun fe izâ tezevvecetil mar'atu. Nikahta kefaet muteberdir. Eğer bir kadın evlenirse gayra küf'in leha, kendisine küf olmayan, kendisine denk olmayan birisiyle evlenirse felil evliyâi, asabe olan velileri için vardır en yuferriku beynehuma, onların aralarını ayırma hakları vardır. Kendilerine oluşan bir ağrı def etmek için, bir zararı def etmek için.
Peki bu kefaet hangi konularda muteberdir? Tu'teberu fin nesebi vel kefaetu tu'teberu fin nesebi. Nesep hususundaki kefaet muteberdir. Dolayısıyla özellikle az evvel de ifade ettiğimiz gibi o örfte eğer nesep sebebiyle o kişi çok ağır ediliyorsa bu da yine aynı şekilde muteberdir. Bazı örflerde gerçekten falancalarla evlendin gibi çok fazla baskıya maruz kalmak söz konusu olabilir. Bu durumda kadı bu hükmü değerlendirecektir. Bu nesep meselesi genel itibarıyla nesebe çok itibar eden örflerde olur. Ve din. Gelelim ikinci meseleye. Kefaetin ikinci muteber olduğu nokta din meselesidir ki burada kişinin dindar olmasıyla alakalıdır. Alimlerimiz açısından bu farklı ihtilaflara mazhar olan bir noktadır. Dini hususundaki denkliğe misal olarak bir hadis-i şerifte اِذَا جَاءَكُمْ مَنْ تَرْضَوْنَ دِينَهُ وَخُلُقَهُ فَانْكِحُوهُ اِلَّا تَفْعَلُوهُ تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ عَرِيضٌ şeklindeki ifadeler delil kabul edilmektedir. Genel itibariyle bu hadis-i şerifte kişinin dininin güzelliğine bakılacağı ve bu dininin güzelliğinin evlilikte denkliğe itibar olunacağına delalet eden hadis-i şerifler. Bunun gibi birçok hadis-i şerif vardır. Yine aynı şekilde sadece dine bakalım, onun dışındaki manalara bakmayalım şeklinde yapılan rivayetlerde özellikle bazı sahabelerin her ne kadar köle olarak azatlı olmuş olmalarına rağmen yüksek ailelerin kızlarına talip olmaları durumunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emirle onlara söyleyin o kızı nikahlasınlar tarzındaki emirleriyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradaki kefaetin muteber olmadığına delalet eden ifadeler İmam Kerhi, İmam Malik gibi sadece dine itibar eden alimlerin delili olarak serdedilmektedir. Dolayısıyla dindeki kefaete itibar muteberdir. Burada dininin hangi seviyede olduğunun ölçülmesi çok zordur. Çünkü din genel itibarla hafi bir meseledir. Dolayısıyla hangi seviyede olması takvalı, güzel ahlakı manasında değerlendirilir. Fakat İmam Muhammed Rahimullah'ın bu kişinin kalbinde olan bir haldir. Ahiret halidir. Dolayısıyla kişinin bunun bilinmesi mümkün değildir. Fakat eğer bu fahiş bir seviyeye çıkarsa, söz gelimi kişi sarhoş oluyor ve insanlar, çocuklar onlarla dalga geçiyor, onunla oyun oynuyor. O seviyede artık iyice tabiri caizse mürüvveti düşüren bir hale kadar düşmüş bir seviyede dinsizliği meşhur olursa bunun da salih bir kişinin kızına denk olmayacağını ifade etmiş oluyorlar. Genel itibariyle denklikte dine itibar bu şekilde farklı ihtilaflara mazhar bir konudur. Ve tu'teberu yani eydan Ve vel mali, malda da yine aynı şekilde kefaete, denklik aranır. Zahir rivaye olan görüş şudur ki ve huve en yekune maliken lil mehri ve nefakati, hem mehrin kendisine hem de nafakaya malik olmak gerekmektedir. Şimdi zahir rivaye bu olmasına rağmen İmam Yusuf gibi birçok alimlerimiz mehrin genel itibariyle kişilerin babaları tarafından, başkaları tarafından karşılanan ve destek olunan bir unsur olması çok adet edildiği için mehirde de nafakayı daha fazla öncelemişlerdir. Ama zahir rivayedeki görüş kişinin hem mehre malik olması hem de nafakaya malik olmasıdır. Şimdi mehrine malik olmayan kişiyi denk saymama ihtimaliyle mahkemeye verme ihtimali söz konusu. Fakat bu mehir normalde piyasada adet edinilen, mesela duymuş olduğunuz 5 reşat, 7 reşat gibi meşhur mehir çeşitleri var. Diyelim ki piyasada adet edinilen mehirden çok yüksek bir mehiri muaccel olarak talep etmiş olabilir. Ama damat da buna malik olmadı diye denklik itirazı kabul edilmez. Damadın malik olması gereken mehir, mutat olarak piyasada ortalama mehir neyse onun tacili, yani peşin olması, o kadarına malik olması yeterlidir diyelim. Genel itibarıyla zenginliği açısından denk olmakla ilgili şerhimizde yine aynı şekilde Lübab'da İmam-ı Azam ve İmam Muhammed'den böyle bir rivayet yapılsa da yapılan rivayet zahir rivayete aykırı olduğu için yine aynı şekilde tercih edilmez. Fakat çok aşırı bir fark oluşursa o farka da itibar edildiğine dair Mahbubi Rahimullah rivayetler vardır. Ve tu'tebaru, yine aynı şekilde kefaet muteberdir. Fi sanai'i, mesleklerde de kefaet muteberdir. Şimdi meslek her ne kadar İmam-ı Azam'dan yapılan bazı rivayetlerde kişinin kalıcı olmadığı bir hal olduğu, dolayısıyla kişi bugün bu mesleği, yarın o mesleği tercih edebileceği, dolayısıyla mesleğe itibar etmemekle alakalı rivayetler bulunsa da kişinin kendi üzerinde geçmişteki meslekleri de bir ağır olarak kalabilmesi hasebiyle nikahın kıyılma anına bakıyoruz zaten. Nikahın kıyılma anında bu ağır olarak değerlendiriliyorsa bu mesleklere de itibar söz konusudur diyelim. Dolayısıyla burada İmam Yusuf'tan yapılan şerhte İmam Yusuf'tan yapılan rivayetle la yu'tebaru illa en yefhuşe buyurulmaktadır. Yani toplumda o meslek çok fahiş bir şekilde görülüyor ve dolayısıyla çok şiddetli bir şekilde ağır ediniliyor ise o durumda o mesleğe itibar edilmez. Dolayısıyla o mesleğe itibar edilmediği için kefaet, denklik bulunmadı denilebilir. Evet. Yine aynı şekilde velilerin zarar gördüğü yerlerden bir tanesi de ve izâ tezevvecetil mer'etu, bir hanımefendi evlilik yapıyor, eşlerin velilerinden habersiz, denk olan bir kişiyle dahi olsa ve rekasat min mehriha, mehri mislinden daha düşük bir miktarla da mehre razı olmuş oluyor. Felil evliyai, velileri için vardır el i'tiradu aleyha, bu akte itiraz etmesi inde Ebi Hanifete, velilerin o mehri mislin altına düşmeleri sebebiyle İmam-ı Azam Efendimiz'e göre hatta yutimme leha mehra mitleha ev yufarikaha, Ya mehri misle tamamlarsın ya da ayrılırsınız şekliyle kendi ailesinin içerisindeki diğer kızların zarar görmemesi için mehri misle tamamlaması talebi söz konusu olabilir. Dolayısıyla veliler kendi ailelerini korumak için böyle bir talepte bulunmalarında bir sakınca yoktur. Fakat İmameyn efendilerimiz genel itibarıyla bunu tercih etmemektedirler. Sadece denklik sebebiyle itiraz edebileceğini tercih etmektedirler. Ve yasihhu nikahu izâ semmâ fîhî mehran. Kişi mehir tesmiye etse de, isimlendirse de, tabiri caizse o nikahın mehrinin ne kadar olduğu söylense de söylenmese de nikah sahihtir. Ve yasihhu ve inne müsemme fihi mehran. Mehir her ne kadar tarafları çok etkilese de nikahın asıl rükünlerinden değildir. Dolayısıyla mehrin zikredilmemesinde herhangi bir şekilde nikaha bir zarar söz konusu değildir. Yıllar sonra hatırlansa bile hesaplanıp ödenmesi gerekir. Fakat bir anlaşmayla da tamamlanabilir. Mesela geçmişte bundan 20 yıl önce nikah yapılmış. Taraflar mehrin ne olduğuyla alakalı o zamanlar hiçbir bilgileri olmadığı için hiç konuşmamışlar. Nikah sahih bir şekilde yapıldıysa bugün itibarıyla bunun fiyatını belirlemiş olmaları, aralarında herhangi bir sulh olarak yeni bir fiyat belirlemeleri sahihtir. Dolayısıyla mehrin bilinmemesi, söylenmemesi, konuşulmaması nikaha zarar vermemektedir diyelim. İnşallah mehrin en azıyla ne kadar olduğu meselesiyle bir sonraki dersimize devam edelim. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.